Değerli arkadaşlarım, tekrardan hoş geldiniz. Bugün 11 Aralık 2020, çok güzel, çok kaliteli bir soruyla yine sizlerle beraberiz. K pozitif tam sayı olmak üzere 2A artı 3B artı C eşittir 7K eşitliğini sağlayan kaç farklı 500'den küçük ABC doğal sayısı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar şunu düşünebilirsiniz. Dersiniz ki hocam K pozitif tam sayı olmak üzere ben buraya 1 yazarım, bütün durumları düşünürüm. Buraya 2 yazarım, bütün durumları düşünürüm. Hocam 6 tane rakam olduğu için aslında 2 tane A, 3 tane B, 1 tane C, en fazla 6 kere 9 54 olabilir. Ama 7'nin katı olacağı için bunların toplamları 49 olur diye düşünürsünüz ve sınav süreniz biter. Peki nasıl düşüneceğiz burada? Arkadaşlar A, B, C doğal sayısı. Bakın size neyi hatırlatacak bu? 1, 3, 2. Bu nedir değerli arkadaşlar? 7 ile bölünebilme kuralıdır. Doğru mu? Hatırladık mı bunu? Burayı artı ile yapıyorduk bakın. Bir sonraki üçlü gelirse onu da eksiyle işaretleyip sonra çarpımlarını topluyorduk. Hatırlayın bunu. Hemen geliyorum. O zaman topladım burayı. 2A artı 3B artı C. 7'nin katı. Bakın ne oldu? 7 ile bölünebilme kuralı şartını sağladı. Demek ki benim ABC doğal sayım 7 ile bölünebilen sayılar olması gerekiyor. En az kaçtır arkadaşlar 7 ile bölünebilen sayı? 70, 91, 98, 105. 105'ten başlar, doğru mu? 105, 112. Nereye kadar gidecek? Bakın 500'den küçük dediğine göre 497'ye kadar mı gider? 497'ye kadar. Kaç tane sayı yazılabilir? Gelin bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Geldim buraya. 497 böldüğüm zaman 71 eksi 105'i 7'ye böldüm 15. Doğru mu? Artı 1 böyle yapabilirim. Daha zaman kazandırıcı bir hamle oldu. 56 bir daha. 56 mı bu? Evet. 56 bir daha 57. Demek ki 57 tane farklı A, B, C doğal sayısı yazılabilir.